Kendi yiyeceğini kendi yetiştirme devri. Aslında bunun birçok faydası var. Kişi böylelikle hem stresten uzaklaşıyor hem mutfak bütçesine katkıda bulunmuş oluyor. En önemlisi ise sağlıklı besleniyor. Böylece istenilen ürün her mevsimde kolaylıkla yetiştirilmiş oluyor.
Bahçeli bir evde yaşama hayali herkesin dilinde. Hele doğada kendi ürettiğiniz sebzelerle pişirilmiş yemeklerle süslü bir sofra varsa. Ne yazık ki herkes bu hayali yaşayamaz ama endişelenmeye gerek yok. Evinizin balkonunda veya terasınızda sebze yetiştirebilirsiniz. İşte kendi sebzenizi yetiştirmek için size ufak tüyolar. Bize tüyoları İstanbul Büyükşehir Belediyesi Bahçe Market'ten peyzaj mimarı Duygu Yıldırım verdi. Önce önemli bir detay olan saksı seçimini anlattı. En ideali toprak saksı. Toprak saksıların fiyatları boyutlarına göre üç yüz kırk ile altı yüz kırk lira arasında değişiyor. Amaç mutfak bütçesine katkıysa plastik saksılar doğru seçenek. Onların fiyatı da ebat ve modeline göre yirmi beş liradan başlayıp üç yüz otuz beş liraya çıkıyor.
Eğer bu kapalı olursa ve alt kısmı delik olmazsa fazla su dibinde birikecek ve bitkinin kökünü çürütecek. Dolayısıyla saksıda en önemli dikkat etmemiz gereken şey alt kısmının delikli olması.
Köklerin gelişimi için saksının derinliği önemli.
on beş santim en az olması gerekiyor. Yani şu derinlik bizim için çok ideal.
Neden derinlik önemli?
Hem verimini daha fazla artırıyor, hem de kök daha rahat hareket eder ve üst kısımda yani ürün hasatını daha fazla verir.
Dikdörtgen uzun saksılar sebze fideleri için ideal. İçine fideler sayıyla dikilmeli.
dört tane sebze fidesi yeterli. E, zamanla onlar kök salacaklar, üst kısmı dallanacak, e, ürünlerini verecek ve dolayısıyla bu saksıyı dolduracaklar.
Saksıda sebze yetiştiriyorsanız kaliteli toprak şart. Çünkü ne de olsa verimli arazide yetiştirmiyoruz onu. Evde, balkonda ya da terasta yetiştiriyoruz. Özel, kaliteli bir toprak gerekiyor.
Özellikle torflu toprak tercih etmeliyiz. Bunların içerisinde perliti ve vermiküliti de var. Özel karışımlı topraklar bunlar. Hafif bir yapıda oldukları için köksüz, köklerini daha rahat salabilecek.
Toprak tamam, toprağımı aldım ama bunların bir de e, gübreye ve minerallere, vitaminlere ihtiyacı var. Orada ne devreye giriyor?
Ayda bir de gübre kullanmamız gerekiyor. Bunlar için de organik solucan gübresi kullanabiliriz ve e, organik koyun gübresi kullanabiliriz. Bunları sulandırarak, sulama suyu vererek toprağa da karıştırabiliriz.
Saksı tamam, toprak ve gübre de alındı. Sıra geldi fide alımına. İ B B'ye bağlı Ağaç ve Peyzaj A Ş Bahçe Market'te tüm sebze fideleri tek rakam dokuz lira elli kuruş.
Domatesin her çeşidi, farklı farklı biberler, patlıcan, salatalık, kavun, karpuz fidesi aynı fiyata satılıyor. Minik bir fide büyüyüp ürün verdiğinde kilolarca verim almak mümkün. Önümüz yaz. E, bayağı bir sıcak da olacak. Çok mu sulamak lazım?
E, havanın durumuna göre, nemine göre değişir. Kontrol edilmesi gerekiyor.
En iyisi
Eliyle toprağı bir kontrol etsin. Hafif nemli ise biraz beklesin, iyice böyle toprak kurusun. Ondan sonra bol bir sulama verebilir.
fide dikili saksılar asla ihmal edilmemeli. Malum yaz geldi, tatil mevsimi başladı. Ailece tatile giderken saksının alt tabağına suyu koyarım, toprak oradan alır, sebzelerim susuz kalmaz diyorsanız.
O da olmaz kesinlikle. Ya bir kere ürün çıktıkça ürünü almanız gerekiyor. Ee, ve fazla su altta yani yapraklarını sarartır, hastalık sebebi olabilir. Dolayısıyla altında su kesinlikle beklememesi gerekiyor.
Aslında bu durumda çok da kolay bir yolu var efendim. Anahtarı komşunuza, yani güvendiğiniz bir komşuya ya da bir yakınınıza emanet edeceksiniz. O da sulama işlemini yapacak. Unutmayalım ki evde de olsa, doğada da olsa yetiştirilen her bitki emek istiyor, ilgi istiyor. Verilen ilginin, özenin karşılığını da sağlık olarak geri veriyor.